Şehitlerin efendisine hüzün ve gözyaşıyla yas tutmak mutlaka yenilenmelidir. Her yıl, her gün Hüseyni meclislerin artırılması gereklidir. İmamlara taziyede bulunmak ve şehitlerin efendisi Hüseyin aleyhisselama yeniden gözyaşı dökmek şarttır. Kardeşlerim, Hz. Hüseyin aleyhisselama dökülen gözyaşı bize güç verir. Hz. Hüseyin için kurulan meclisler kalplerimizi çelik gibi sağlam yapar. İmam Hüseyin aleyhisselam, İşte bu onun sloganıdır, bu aşuranın şiarıdır. Dikkat edin onun şu sözlerine. Ala, ve lahu Ala, ve Dikkat edin, o alçak, o alçak, o alçak oğlu alçak. Şöyle diyor, bizim önünüze iki seçenek koydu. Yani demek istiyor ki başka bir yol yok. Ya savaş veya ne? Zillet. İşte bu Hüseyindir, cennet gençlerinin efendisi bu Ali aleyhisselamın oğludur. Ve bu yüzden ne dedi? Zillet bizden uzaktır. Allah bunu bize yakıştıramaz. Resulü de kabul etmez.